Evet, herkese selam arkadaşlar. Merdo Vlog YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün R K S Reale yüz yirmi beş ile birlikteyiz. Şimdi size bir aylık ve bin altı yüz kilometrelik tecrübemle dilimden döndüğünce motordan bahsedeceğim. Şöyle kısaca bir göz gezdirecek olursak. Önde çok güzel L E D farlarımız yer alıyor. Gece aydınlatması mükemmel. Özellikle uzunları gerçekten çok başarılı. Selektör attığınızda sizi fark etmemelerine imkan yok arkadaşlar. Ön sinyallerimiz L E D, stop lambamız, plaka lambamız, her şey L E D. Yani teknoloji konusunda günümüz modernliğinde oldukça zengin bir motosiklet. Motosiklette ön arka A B S ve traction control yer alıyor. Şöyle bir etrafında gezecek olursak. Ayarlı bir ön camımız var. Tabii ki kısa bir cam olduğu için pek şu anda fayda etmiyor ama uzun bir tur camı taktığınızda bu yukarı aşağı pozisyonu size etki yaratabilir. Ne yazık ki maalesef herhangi bir tur camı daha bulamadım kendisine. Arkadaşlar sis farı vesaire bu aksesuarları ben taktım. Motorun orijinalinde yok. Motorumuz sıvı soğutmalı, on dört buçuk beygir, on iki Newton metre torka sahip bir motor ve motor P C X iki bin yirmi bir model ve sonrasıyla birebir aynı bloğa sahip. Şöyle arkada dikkatimizi çeken bir şey var. Hibrit yazısı. Bu hibritle ilgili detayları yolda konuşacağız. Şöyle kısaca motora geçelim. Anahtarsız bir çalıştırmamız var. Kontağı açmak için bir kere tıklamamız yeterli. Motoru uyandırmış oluyoruz. Kontağı çevirdiğimizde bizi neler karşılıyor? Göstergemizden kısaca bahsedelim. Bak, sol üst tarafta saatimiz, onun yanındaki altmış sekiz derece gözüküyor. Motor sıcaklığımız, onun yanında akü voltaj göstergemiz ve yüz kilometrede yaktığımız ortalama yakıt değeri. Güzel şık bir devir saatimiz, hız göstergemiz, benzin durumumuz. Sağ altta yine hararet göstergemiz yer alıyor ve buradaki tuş üzerinden geçiş yapabildiğimiz trip bir, trip iki ve odometremiz yer alıyor. Şimdi birlikte bir sürüşe geçelim. Bakalım Reale yüz yirmi beş şehir içinde nasıl? Hızlanması, ara hızlanmaları, ilk kalkış, hibrit, traction control, her şeyden bahsedeceğiz bu videoda. Şöyle motorumuzu bir çalıştıralım. Sessiz marş. Zaten bunu ilk videoda da bahsetmiştim. Şu andaki titreşim orta sehpadan kaynaklı. Motorun üstündeyken herhangi bir rahatsız edici bir titreşim yok. Şunu da şöyle indirirsem göstergeyi daha rahat görebiliriz.
Evet, kısaca size kütükten de bir bahsetmiş olayım. İlk videoda zaten bahsetmiştim ama bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar için. Marş tuşumuzun üstünde bir start stop butonumuz yer alıyor. Zaten ekranda da yeşil bir ibare yer aldı. Onun altında hemen dörtlülerimiz yer alıyor. Sol kütüğe geçtiğimizde traction kontrolü açıp kapatabildiğimiz bir tuşumuz, selektörümüz ve uzunlarımızı açabildiğimiz bir tuş. Bu tuşla gösterge içerisinde trip bir, trip iki ve total kilometreniz arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve ekrandaki saati ayarlayabiliyorsunuz. Alt tarafında sinyallerimiz ve güzel tatlı bir kornamız yer alıyor. Şimdi ufaktan bir sürüşe geçelim. Bakalım şehir içinde nasıl bir izlenim bırakıyoruz. Evet, şöyle bozuk yoldan bir başlangıç yaptık. Bu motorla ilgili en çok merak edilenlerden biri hibrit desteği. Bu arada size ufaktan bir trim sesi geliyor olabilir. Bu trim sesi çantadan kaynaklı. Motorda herhangi bir trim sesi yok. Bilginiz olsun. Şu anda Arnavut kaldırım bir yoldan gidiyorum. Gayet bozuk bir yol. Ve herhangi bir konforda bir kayıp yok şu anda. Gayet konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorum. Evet, gelelim hibrit konusuna. Arkadaşlar, bu motorda hibrit özelliğiyle ilgili birçok kullanıcının kafası karıştı. Bazıları dedi ki evet bunda hibrit var, şöyle açılıyor falan vesaire. Ama ne yazık ki üzgünüm, bu motorda hibrit özelliği yok. Motorun aksesuarlarını takmak için sele altını vesaire birkaç grenajını sökmek durumunda kaldım. Zaten onunla ilgili videoları da siz şu an ekranda görüyorsunuz. Maalesef ki hibrit özelliği yok. İşin ilginç yanı şu. Q J Motor A T R yüz yirmi beşte hibrit var ve on dört amper bir aküye sahip. Bu motorda da on dört amper bir aküye sahip. Yine aynı ama herhalde R K S bu motoru daha uygun fiyata satabilmek için hibrit özelliğini bu motora getirmemiş. Takipçilerimizden biri dedi ki abi start stop'u açtığında hibrit özelliği devreye giriyor. Ekranda bir ready yazısı geliyor. Ben bunu defalarca kez denedim. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Kenan abi, var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Yani start stop'u defalarca aç kapa aç kapa yaptım. Durduğumda hareket halinde vesaire. Ekrana herhangi bir ready yazısı gelmedi. Bu motorda hibrit desteği kısaca yok arkadaşlar. Yani sadece etiketi var. Bu da Q J Motor A T R yüz yirmi beş ile aynı motor olduğundan dolayı üzerinde hibrit etiketiyle birlikte geliyor.
Evet, motorun kalkış hızlanması maalesef kötü. İlk hızlanmada bir hantal kalıyor. Onu size fazlasıyla hissettiriyor. İlk hızlanmada böyle bir boğulup yeniden devam ediyor. Muhtemelen A T R yüz yirmi beşte bu motosiklet hibrit özelliğiyle geldiği için, kalkışta bir hibrit desteği sunduğu için ilk kalkışlarda yakıt tüketimi sağlaması açısından alt devirlerini birazcık ölü bırakmışlar. Ama bunu baga değiştirerek vesaire çözebilirsiniz. Gelelim bir diğer konuya. Ara hızlanmaları nasıl? Arkadaşlar, motorun ara hızlanmaları gerçekten mükemmel. Emsallerine baktığımızda P C X yüz yirmi beş veya M X yüz yirmi beş en büyük rakip olarak görebilirsiniz bu motosikleti. P C X yüz yirmi beş ile denediğimde P C X yüz yirmi beşi gerisinde bırakıyor. Hatta o videoyu da şu anda ekrana getireceğim.
Evet arkadaşlar, P C X'i maalesef üzdü. <laughs>
Evet, ben de ilk denediğimde çok şaşırdım. P C X yüz yirmi beşi gerisinde bıraktı. Dediğim gibi motorun sadece kalkış hızlanması çok kötü. Ondan sonra ara hızlanmaları, gidişi vesairesi gayet güzel. Hani bu motor sizi şehir içinde asla üzmez. Zaten sıvı soğutmalı bir bloğa sahip olduğu için şehir içinde, sıcak havada vesaire herhangi bir boğulma, yavaşlama gibi durum yok. Biliyorsunuz ki hava soğutmalı motosikletlerde belli bir kullanımdan sonra, belli bir yol kat ettikten sonra ufak tefek boğulmalar başlıyor ve istediğiniz hızlara ulaşamayabiliyorsunuz. Hazır şöyle ufaktan bir trafik varken de aralardan geçişine de motorun hep birlikte bakmış olalım. Motor oldukça kıvrak. Evet, ağırlık dengesi olarak da kafası birazcık motorun hafif kalıyor. Ağırlık biraz daha arkada. Onun için bazen şöyle kafayı bir boş hissedebiliyorsunuz. Motorun böyle önünde bir boşluk hissi yaratabiliyor. Ama kullanırken herhangi bir engel değil bu size. Trafikte bu motorla bayağı bir zaman geçirdim. Trafikte de herhangi bir sorun yaşatmadı. Frenler konusunda da gayet başarılı. Gelelim motoru yola bağlayan şeylere. Arkadaşlar, üzerinde ne yazık ki Çin malı Cordial diye bir lastik var. Evet, lastiğin sıcak havada tutuşu güzel. Herhangi bir problem yok. Virajlarda vesaire hiçbir şekilde beni üzmedi. Ama yağmurlu havada maalesef sizi biraz korkutabilir.
Yağmurlu havada her an böyle motor altınızdan kayacakmış gibi hissediyorsunuz. Normal. Sonuç olarak bir Çin malı scooter. Ve gerçi günümüzde baktığımızda yüz yirmi beş C C scooterlarda hemen hemen hiçbir marka düzgün bir lastik takmıyor. Sanırım bir tek P C X'ler Michelin City Grip iki ile geliyordu. O lastikten bayağı kullanıcıları memnun. Ama maalesef geri kalanı bildiğiniz gibi basit lastiklerle geliyor. Motorun frenlerine gelecek olursak. Bildiğiniz gibi motorda ön ve arka A B S ve ön arka disk frenle geliyor. Emsali P C X'e göre kampana bir frenle gelmiyor. Fren mesafesi oldukça güzel. Ben ani frenler yapmak durumunda kaldım. Önüme aniden biri atladı. Frene asıldım. Beni hiçbir zaman üzmedi. Hani şurada duramaz dediğim bir an bana yaşatmadı motor. Gelelim bir diğer konumuza. Traction control. Arkadaşlar evet, buraya bir traction control koymuşlar. Hatta şu anda devreye girecek. Evet, şu anda devreye girdi. Traction kontrolümüz şu anda aktif. Buraya bir traction control koymuşlar. Evet, ama traction control pek kararlı çalıştığı söylenemez. Bazen motorla giderken elli beş altmış kilometre hızlarda motorun gaz kestiğine şahit oldum. Motor böyle bir gaz kesti. Traction kontrolden kaynaklı herhangi bir patinaj çekme durumu vesaire olmadı. Ama buna rağmen traction control bir gaz kesti. Traction kontrolü kapattığımda yine normal bir şekilde devam ettim. Veyahut da normal yolda gidiyorsunuz, gazınızı açmışsınız, bir seyir halinde otobanda vesaire ilerliyorsunuz. Herhangi bir çukur, kasis vesaire bir yerden geçtiğinizde motor anında bir gaz kesiyor. Bu da yine traction kontrolden kaynaklı. Elim tapa gaz, gazım tamamen sonuna kadar açık. Gazı asla bırakmadım. Motor gaz kesti. Traction kontrol tuşuna bastığım anda motor yeniden hızlanmaya başladı. Yani traction kontrolü pek kararlı çalıştığı söylenemez. Şimdi bu bin yedi yüz kilometrede motor bana neler hissettirdi? Arkadaşlar bu motosikleti alıp şehir içinde kullanacaksanız harika bir motosiklet, güzel bir tercih. Diyorsanız ki ben uzun yola da gideceğim. Bu tamamen size bağlı. Sizin, e, uzun yoldaki sabrınıza bağlı. Çünkü maalesef top speed'i düşük bir motosiklet. O da limitörden kaynaklı. Hazır konusu açılmışken bir de top speed'de ne yapabiliyormuş onu da göreceğiz.
Şöyle birazcık üstüne doğru kapandım. doksan dokuz.
Ve sürpriz, limitör devreye girdi. yüz dokuzda limitör var arkadaşlar maalesef. İstiyorsanız dimdik bir yokuş olsun. Yokuş aşağı yüz dokuzu geçmiyor. Hiçbir şekilde yüz dokuzu geçmiyor. Şu anda yüz dokuz kafa gazdayım. Elim bu şekilde kaldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef yüz dokuzda takılı kalıyor çünkü bir limitör var. Bu limitörü açtırmanın bir yolu var mı bilmiyorum, araştırmadım. Ama karşıma çıkar denk gelirse açtırmayı düşünüyorum. Eğer siz de bu limitörün nasıl kaldırılacağını veyahut da bunu yapan bir yer biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bu işlemi de yaptırabiliyor muyuz? Öğrenmiş olalım en azından. Çünkü limitör olmazsa bu motorun rahatlıkla yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre gibi hızlara ulaşabileceğini düşünüyorum. Ama şu anda yokuş aşağı gitseniz dahi yüz dokuz kilometreyi geçmiyor. Motorun en beğendiğim özelliklerinden biri de anahtarsız çalıştırma. Arkadaşlar anahtarsız çalıştırma gerçekten çok büyük bir rahatlık. Hani anahtarı cebinize koyduktan sonra bir daha kullanma ihtiyacınız hiç olmuyor. Yani unutuyorsunuz tamamen anahtarın nerede olduğunu. Örneğin motorunuzu çalıştırdınız, motorunuzun ısınmasını bekliyorsunuz. O esnada sele altına bir şey koyacaksınız veya sele altından bir şey alacaksınız. Anahtar üzerinden sele altını da açabiliyorsunuz. Yani kontağı kapatmanıza gerek yok. Bu da güzel bir özellik ve büyük bir rahatlık. Uzaktan motorunuzun kontağını da açabiliyorsunuz. Motor Çinli olduğunu hiç hissettirmiyor. Yani malzeme kalitesi olsun, gidişi, duruşu vesaire diğer Çinlilerden çok çok farklı. Motor gerçekten kaliteli. Zaten bunu Ford üç yüz elli videosunda da yorumlamıştım. Tabii yani sonuçta Çinli bir motosiklet. İlla ki benim gözümden kaçan, sizin gördüğünüz şeyler de olabilir. Ama benim şahsi görüşüm bu motorda herhangi bir Çinli havası yok. Motorun şu anda liste fiyatı yanlış bilmiyorsam yüz yirmi dört bin T L oldu. Ben bir ay önce aldığımda yüz on beş bin T L'ydi. Şu anda yüz yirmi dört bin T L olması gerekiyor liste fiyatının. En büyük avantajlarından biri de alırken taksitle alabiliyorsunuz. O açıdan maalesef günümüz şartlarında oldukça mantıklı. Yavaş yavaş gelelim videonun kapanışına. Peki bu motor gerçekten alınır mı? Arkadaşlar bir aylık tecrübeme dayanaraktan söylüyorum bunu. Hani benim de böyle upuzun bir tecrübem olmadı bu motosikletle. Ve markayla herhangi bir işbirliğim de yok. Zaten daha kanalım yeni biliyorsunuz. Sadece ben de sizler gibi bir kullanıcıyım ve benim fikrimi soracak olursanız evet, bu paraya alınabilecek en mantıklı scooterlardan birisi. Evet, R K S markası artık günümüzde oldukça yaygın ve birçok model çeşitliliğine sahip bir marka. Bu motoru R K S'nin getirmesi de insanın içini bir tık da olsa rahatlatıyor.
Çünkü ileride yedek parça bulma konusunda vesaire de sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Peki siz bu motor hakkında neler düşünüyorsunuz? Bana sormak istediklerinizi veyahut da motorla ilgili yorumlarınızı videonun yorumlar kısmında açıkça belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz kanalım daha yeni ve onun için desteklerinize ihtiyacım var. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.